Hepimize gerçek değerimizi ve değerimizle uyuşmayan o şeyleri bilmenin aslında ne kadar bizim için faydalı olduğunu idrak edeceğimiz bir dolunay, Kova dolunayı. Bugüne kadar bir şekilde yürüttüğümüz iş olabilir, küçük gruplar, arkadaşlıklar, ilişkiler olabilir. Artık bunun bir çıkışını göremiyorsak, buraya karşı bir heyecan ya da misyon, vizyon katamadıysak belki de artık buradan özgürleşip kendi ruh ailemizi, kendi kolektifimizi, kendimizi faydalı, yeteneklerimizi açığa çıkartacak, belki de senin yapmayı çok sevdiğin ya da iyi yapabildiğin herhangi küçük bir şeyin aslında bir araya gelerek ne kadar büyük bir fayda sağlayacağını keşfedebileceğin, yani aslında önümüzdeki sene komple gireceğimiz bu resetlenme sürecinin birazcık daha adımları olacak. Biraz daha aslında kafamızda anlayacağız, fark edeceğiz, bileceğiz. Belki hareket zamanı olmayabilir ama artık bir şeyler yavaş yavaş yerine oturmaya başlayacağı, önümüzdeki sürecin artık daha da netleşmeye başlayacağı bir dolunay, dolunay. Bu yüzden de o içimizdeki gerçek niyetleri anlamamız, belki de bugüne kadar benim planım şu, benim hedefim şuydu dediğimiz neler varsa aslında bunların da çok da bize ait olmadığını, daha kalpten ve daha faydalı, daha kolektife fayda sağlayabileceğimiz bir yerden bir niyet, bir vizyon oluşturmanın ya da o niyetin zaten kalbimize düşmüş olmasının hissini yaşayacağız. Yani bu dönem aslında ne varsa kalbinizde, niyetinizde biraz ona kulak verin. Belki de diyorsunuz ki bu benim hiç hayat planımda yok, gelecek planımda yok. Ama belki de artık sistem, enerjiler seni ona doğru hazırlamaya çalışıyor. Tabii ki de her şeyden özgürleşme, her şeyden kurtulma ihtiyacımız çok yüksek ama bir yandan da karar verme, hareket etmek için çok doğru bir zamanda değiliz. Bunun da sıkışıklığı var. Bunun da korkusu var. Bir şeyleri kaybetmekten de çok korkuyoruz. Ya daha kötüsü olursa ya kapılıyoruz ister istemez. Kalbimizi tam olarak açtığımızda bu korkuların da hiçbiri kalmayacak ve biz gerçekten de hafifleyerek, resetlenerek çok güzel bir şekilde yolumuza devam edeceğiz.